Bunda yok. Hmm, bunda yok.
Bayağı da ama aa bir de oluyor. Bir de onu da oluyor.
Şşş, doldurdum ben.
Bir. Ye anne. Az kaldı ha. Düz git, düz düz düz. Git düz. Dön şuradan dön.
Döndüm.
Dön dön tamam. Düz git.
Döndüm.
Bir de daha dön.
Döndüm.
Şimdi düz git.
Döndüm.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Şimdi dön. Çok az kaldı.
Döndüm.
Düz git. Tamam bu da. İn dur. İn.
Bitti. Anladım.
İki tane çocuğu bana ve iki tane sana.
Elif'i ben aldım.
Çocuklar siz şurada dur. Biz Allah çekecek.
He.
Motoru şeye koyak dur.
Biz hale gideceğiz.
Anahtarı ver.
Hale gideceğiz hala.
Hmm, dur.
Hale gideceğiz.
Şunu şuraya koymayalım. Gel. Gel gel. Sanki eski. Eğlenceli.
Evet.
Eğlenceli. Dur. Ben şimdi davul çalıyorum. Da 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 da. Diğer çocuklar gidiyor.
Dada.
Bacağı tutunuyor sen bebek senden.
Gidiyorsun. Bu. Bu. Bu.
Ön kaldı ön.
Bu. Tamam artık geldi. Bebekler. Bu.
Gel.
Gidiyoruz bebekler.
Eve geldik.
Eve geldik bebekler.
Anne ben gidiyorum.
Tamam. Tamam.
Gel.
Tamam.
Çocukları eve bırakalım. Ben şeye gidip.
Siz hatta kalın tamam mı? Biz geliyoruz.
Sen sen gelmeyeceksin. Ben ben tek başıma gideceğim geleceğim. O sonra ge, ge, ben geleceğim. O sonra seni alacağım. Beraber gideceğim tamam.
Tamam. Bebekler, biz, ben dinmeden siz de. Bir saatte kalacak.
Gidip geri geleceğim ben. Şuradan lastiğin şeyine bakacağım.
Görüşemem ben.
Ya ben şeyi takacağım yok. Ben böyle gidebiliyorum.